1500 lira. Bir bakım, çüküm çokum. Her gün yeni bir icat. Her gün yeni bir icat. Yok, eskiden o ilaçlar yoktu ki şimdi bu ilacı çıkarmışlar. Bununla 2,5 saat çalıştır. Yok onu koy.
Ama Aydın temizlik şart.
E tamam.
Nereye koydun pervaneleri?
Orada bak, arada şurada duruyor bak. Bak ikinci gözde.
Ha, ıslak ıslak konur mu?
Orada.
Orada şey olsun.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Her şeye bir lafın var ya.
Ama ıslak şapır şapır.
Tamam. Git banyoya koy, banyoya.
Dur. Hayır şey yapalım. Gazeteye sarayım yere koy. Bak ne yapıyor.
Heh, koy. Ay ay ay.
Hemen.
Ne ıslandı, sel mi bastı eve?
Hayır gel gör işte ıslaklığını.
E bir şey olmaz. Getireyim mi Vilada'yı?
Yok getirme daha.
Heh.
Bu gazeteyi koydum da üstü kurur.
Tamam. Heh.
Kurusun burada.
Işığı kapa. Bu tas ne?
Dün attım onu.
At. Allah'ım giderken atarım.
Bırak adam alıyor be kapının dışında.
Tamam bırakırım giderken. Otur gideceğim.
Dur bir dakika. Şuraya bir bakayım. Ne oldu ne?
Sen hiç bana yüz vermedin. Hiç bugün bana <laughs> yüz vermedin. Yol yorgunu musun kız sen? Yol yorgunu musun? He?